Okay, let's go.
Herkese merhaba. Kısa bir süre önce MacBook Pro almıştım ve kutu açılışını yine sizlerle beraber gerçekleştirmiştik. Buralara bir yere link koyacağım ve yine izlemek isteyen arkadaşlar varsa oradan kutu açılışını izleyebilir. Bir Windows kullanıcısının MacBook'ta karşılaşabileceği zorlukları işleyeceğimiz bu videoya hoş geldiniz. İlk hangi uygulamaları yükledim, beklentilerimi karşıladı mı, Windows'un yerini tuttu mu, yoksa Mac'te çalışmak çok mu daha iyiydi? Şimdi bunları beraber değerlendirelim ve şöyle basit bir şekilde Windows kullanıcılarının Mac üzerinde neler yapabileceğine, nelerden keyif alabileceğine, nelerle ilgili sıkıntılar yaşayabileceğine sizinle beraber basit bir şekilde göz atalım. Kurulum sonrası benim MacBook'ta ilk aradığım şey başlat menüsü oldu. Çünkü Windows'ta işlerimin neredeyse büyük çoğunluğunu başlat menüsünden hallediyordum. O da burada Mac'lerde elmanın üzerine gelip tıkladığınızda işte bu Mac hakkında, yani bilgisayarınızın hakkında kısmı gibi düşünün. Sistem ayarlarının denetim masası, App Store'u da market gibi düşünebilirsiniz. Kalan kısımlarda zaten benzer nitelikleri taşımakta. Bir diğer sık kullandığım şey de Windows çubuğuyla yapmış olduğumuz aramalarda. Windows tuşuna bastığımızda direkt olarak orada arama açılıyordu. Burada da Command Space ile Spotlight aramasını açıyorsunuz. Örneğin bir uygulamayı yazalım. CleanShot X ile çekiyorum bu ekran kaydını. Clean yazdığım zaman görüyorsunuz Clean My Mac, CleanShot, Calvin Klein vesaire. İşte hani web geçmişiniz de çıkıyor. Buradan örneğin sadece bunu uygulamalar bazında ayarlayabiliyorsunuz. Sonra işte uygulamalarda değil de başka bir yerde aramak istediğinizde tekrar geliyorsunuz. Çift tıklıyorsunuz ve atıyorum mailde arayalım diyorsunuz. Görüyorsunuz mailde çıkıyor. Sonrasında tekrar tıklıyorsunuz. QuickTime'da ara diyorsunuz. QuickTime'da da kaydetmiş olduğum bir videoda bu Clean'i görmüş oluyor. Uygulamaları buradan çalıştırmak da çok kolay. Sadece üzerine gelip tıklamanız yeterli. Spotlight araması bu şekilde. Çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Çok basit bir şey ama bu videoya beğeni atmanız ve bu kanalı takibe almanız benim için çok önemli. Çünkü bu yaptığımız işlerde gerçekten bizler için birer şevk kaynağı oluyor bunlar. Şimdi videoya devam edelim. MacBook'larda standart bir üst menü var. Açtığınız uygulamanın şeklini alan bir menü ama önce şurada Finder'dan direkt olarak işte burada bende Macintosh H D olarak hard diski görebiliyorsunuz. Harici diskleri de yine buradan, hard diski de yine buradan bağlayıp çıkartabilirsiniz. Bunları açmanızı öneririm. Menüye gelecek olursak herhangi bir uygulamayı çalıştırdığımızda o uygulamanın menüsü oluyor artık. Şuradan direkt YouTube açalım ve gördüğünüz gibi artık YouTube'un menüsü oldu. Bu yukarıdaki standart menü. MacBook'ta klasörlerinize renk ve içerisine şöyle simgeler, emojiler de ekleyebiliyorsunuz. Örneğin ben proje klasörüne mavi renk verdim ve shortların yer alacağı klasöre de kırmızı renk verdim. Bunu değiştirmek isterseniz üzerine gelip Buradan istediğiniz rengi önce iptal edip sonrasında atıyorum sarı yapmak istiyorum. Sarıyı seçmeniz yeterli. Bu arada iki renk de yapabiliyorsunuz. Mavi, sarı. Şimdi gelip bir tanesini iptal edeceğiz. Sarıyı iptal ettik ve mavi olarak kaldı. Yine üzerindeki emojiyi ve simgeyi değiştirmek isterseniz tıkladıktan sonra klasörü özelleştir kısmına geliyorsunuz. Buradan istemiş olduğunuz herhangi bir simgeyi klasörün üzerine ekleyebiliyorsunuz. Proje klasörünü bundan sonra gördüğünüz gibi böyle bir laboratuvar tüpüyle temsil edebiliyor. Aynı zamanda şuradan herhangi bir emoji de ekleyebiliyorsunuz. Artık görüyorsunuz burada itfaiye var ama biz gene tüpümüze geri dönelim. Bu şekilde klasörlerinizi ayrıştırmak için çok aslında kullanışlı bir yol. Ben bunu kullanıyorum. Size de kullanmanızı tavsiye ederim. Evet, örneğin bir kopyalama yapalım. Az önce kaydetmiş olduğum videoları proje dosyasının içerisine kopyalayacağım. Şimdi dosyamı açıyorum. Kopyalamak istediğim kısmı açıyorum. Geliyorum. Bu ikisini işaretliyorum ve buradan kopyala diyorum. Bunu kopyalama sadece sağ tuş yaptıktan sonra yapıştır dediğinde kopyalamış olacak. Ama taşımak istersem eğer buna Options tuşuna bastığım zaman iki öğeyi buraya taşı diyor. Yani masa üstünden komple silinecekler. Ben silinmesini istiyorum. İki öğeyi buraya taşı diyorum. Gördüğünüz gibi artık öğeler tamamen masa üstünden silinip taşınmış oldu. Ve Mac'lerde uygulamayı çarpıya basarak kapattığınızda uygulama kapanmaz. Hemen şöyle göstereyim. Sadece simge durumuna küçültülür. Dock'un içerisinde durur. Kapatıyorum. Geliyorum. Bakın burada dock'un içerisinde aynı şekilde duruyor. Uygulamayı tamamen kapatmak için geliyorsunuz. Sağ tuşla tıklayıp çık diyorsunuz ve artık uygulama tamamen kapanmış oluyor. Yeniden açmak için tekrar dock'tan veya işte uygulamayı nereden çalıştırıyorsanız oradan tıklamanız yeterli. Sağ üstteki menü çubuğunu da ayarlamak için şuradan tekrar sistem ayarlarına girip aşağıda menü çubuğunu seçiyorsunuz. Burada bulunmasını istediğiniz kısa yolları ekleyebilirsiniz. Sık kullandığınız kısa yolları eklemenizi tavsiye ederim. Çünkü çok karışacaktır sonrasında. İşte odağı örneğin ben kullanmıyorum ama eklediğiniz zaman odağı ayarlayabiliyorsunuz. Ekran yansıtma, ekran, işte atıyorum şarkı dinliyorsunuz. Şu an çalınanı buradan direkt olarak ayarlayabiliyorsunuz yine. Ayrıca görev çubuğu içerisinde burada bir denetim merkezi var ve kısa yolları sizin için organize ediyor veya siz kendiniz yerlerinde değiştirebilirsiniz. İstediğinizi istediğiniz yere sürükleyebilirsiniz. Örneğin burada pili kaldırayım ve pili eklemek istediğimde tıklayıp denetim merkezine ekle dediğimde pil gördüğünüz gibi buraya geldi. Ama ben bu pilin yerinden memnun değilim. Pili yukarıya alacağım.
Tekrar buradan sürüklediğim zaman da bunları yukarıya alıp kendi tasarımlarınızı yine oluşturabilirsiniz. Tekrar buraya dönecek olursak ne var diye şöyle bir göz atalım. MacBook'un olmazsa olmaz parçalarından bir tanesi bildiğiniz gibi Dock. Dock uygulamaların çeşitli kısa yollarını sizler için çok daha erişilebilir hale getiriyor. Buraya uygulamayı yüklemek ve buradan uygulama kaldırmak çok çok basit. Örneğin bul, buradan çıkartmak istiyoruz. Yukarıda bir boşluğa sürükleyip bıraktığımızda uygulamayı artık kısa yolunu oradan silmiş oluyor. Fotoğrafları da yine aynı şekilde çıkarabiliriz. Herhangi bir uygulamayı da eklemek istediğimizde uygulama penceresini açalım. Örneğin Canva'yı eklemek istiyoruz. Sürükleyip yine Dock'ta istediğimiz yere bırakarak uygulamayı bu şekilde Dock'a ekleyebiliyoruz. Hemen şöyle Dock'un ayarlarına da sizle beraber sistem ayarları kısmından göz atalım. Masaüstü ve Dock'a giriyoruz. Burada Dock'un boyutu var. Daha büyük bir boyut, daha küçük bir boyut. Hangisi sizin için daha kullanışlıysa o şekle büründürebilirsiniz. Üstünde geldiğinizde simgeleri büyütme oranını da tekrar ayarlayabiliyorsunuz. Bu biraz benim için fazla büyük oldu. Dock'un konumu önemli olabilir çalışırken altta kullanabilirsiniz, solda kullanabilirsiniz. Sola erişim daha hızlı gibi oluyor benim için. Ben genelde solda tercih ediyorum. İşte burada ne var başka? Dock'u otomatik olarak göster ve gizli açık bende. Siz de daima kullanmak istiyorsanız, bu gözünüze daha hoş geliyorsa bunu otomatik gizle ve gösteri kapatabilirsiniz. Bunu kapattığınızda stabil olarak kalacaktır. Ama ben gizlemeyi tercih ediyorum. Masaüstü ve dock kısmında pencereye iki kere tıklandığında ne olacağını seçiyorsunuz. Doldursun mu ekranı, büyütüp küçültsün mü, simge durumuna mı küçülsün. Ben simge durumuna küçültte kullanıyorum. İki kere tıklıyorum, simge durumuna küçüldü. Görüyorsunuz artık burada tekrar seçtiğimde de tekrar büyüyor. Şuradan hemen görünüşe geçmek istiyorum. Görünüşte de temalar var. İşte renk renk temaları görüyorsunuz, değiştirebiliyorsunuz. Burada saptanmış olarak renkli bir tema kullanılıyor ama koyu kullanmak isterseniz yine dokuda koyultabileceğiniz tema mevcut ve son zamanların popüler iPhone'larda da teması saydam tema. Saydam tema açıkçası benim pek hoşuma gitmiyor. Ben eski bir Android kullanıcısıyım. Çok çok uzun yıllardır bunları zaten kullanmıştım. Mesela mavi atıyorum. Burada otomatik olarak mavi seçilmiş. Siz örneğin kırmızıyı seviyorsunuz. Kırmızı bir temayla ekranınızı tamamen kırmızıya çevirebilirsiniz. Ben yine kendi saptanmış ayarlarıma geri döneyim. Bu arada açık olarak kullanabiliyorsunuz temayı tamamen. Veya işte zaman ayarlı bir temanız varsa otomatik olarak da gece belli bir saatten sonra kararıp gündüzleri açık modda da kullanabiliyorsunuz. Ben koyu modda kullanıyorum ve bu şekilde devam edelim. Şimdi Spotlight var. Spotlight'ta az önce aramayı göstermiştim size. Aramada hangi kısımlarda aranacağını burada kısa yolları etkin hale getirerek ortaya çıkarabilirsiniz. Örneğin kitaplar kısmında aramasın, kişilerde aramasın, kestirmelerde aramasın veya işte ipuçlarında aramasın Gibi buradan aranacak aranmayacak yerleri Spotlight'ta yine ayarlayabiliyorsunuz. Bu videoda uygulama detaylarına girmeyeceğim ama ilk yüklediğim uygulamaları hemen şöyle sizlere göstereyim basit olarak. Şurada ben ilk olarak yüklediğim uygulama CleanShot X'ti. Çünkü bu ekranın kaydını almak için bu uygulamaya ihtiyacım var. CleanShot X'i yükledim. Clean My Mac, Mac'iniz için bir organizatör görevi görüyor. Downie YouTube'dan videoları indirebiliyorsunuz. Yine aşağıya doğru indikçe Notch Knock'u göreceksiniz. Şöyle bir işte kontrol mekanizması diyeyim. Burada işte izlemiş olduğunuz videoları kontrol edebiliyorsunuz, durdurabiliyorsunuz veya işte aynaya bastığınızda da kameranız açılıp ön taraftaki kameradan bir yansımanızı tekrar görebiliyorsunuz. Şuradan tekrar uygulamalara döneyim. Bakayım size söylemek istediğim başka bir uygulama. Setapp diye bir uygulamamız var. Bu Setapp uygulaması ile ilgili ileride ayrıca bir video planlıyorum. En önemli şey benim için buradaki en önemli uygulama OpenMTP uygulaması. OpenMTP uygulaması nasıl bir uygulama? Android cihazda çekmiş olduğunuz videoları veya fotoğrafları MacBook'lara aktarmaya yarayan ücretsiz bir uygulama. Type-C ile bağlıyorsunuz. Oradan dosya aktarımını seçtiğinizde anında bu sağ tarafta görebiliyorsunuz telefonunuzun içerisindeki dosyaları ve sol taraftaki ilgili klasörlere de aktarabiliyorsunuz kendiniz. Bu uygulama benim için çok çok önemli bir uygulama, can alıcı bir uygulama diyebilirim. İlk yüklediğim uygulamalar da bunlardı. Evet, deneyimlerim bu şekildeydi. Dediğim gibi basit bir dille size aktarmaya çalıştım. İlk yüklediğim uygulamalardan bahsettim. Hangi kısa yolları aradığımı size söyledim ve hani basit bir keşif yaptık sizinle. Bunu bir seri haline getirmemi istiyorsanız eğer videoyu beğenip yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere.